Plaka tanıma sistemi. Plaka tanıma sistemi, araçları plakaları ile tanımaya izin veren güvenlik ve geçiş kontrol sistemleridir. Plaka tanıma sisteminde prensip olarak gelişmiş görüntü analiz teknikleri kullanılmaktadır. Plaka tanıma sistemleri çoğunlukla otoparkların giriş ve çıkış noktalarında, güvenlik uygulamalarında ve trafik projelerinde tercih edilir. Plaka tanıma sistemi gereksinimleri: Kızılötesi L E D aydınlatma, Plaka tanıma sistemi kamerası, kamera ile bilgisayar arasında işlem yapan görüntü çerçeve yakalayıcı, plaka tanıma sistemini çalıştırmak için bilgisayar, plaka okumaya yarayan yazılım, kayıt için veri tabanı. Ücretsiz keşif için bizi arayınız. T C Park. Uygun fiyat ve cazip ödeme koşulları için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Tel sıfır iki yüz on iki iki yüz otuz yedi yirmi altı otuz yedi.